Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir güncelleme geldi. O güncellemede olanlara bakacağız. Mesela ilk başta bu araba var ya, sonra bu gelmiş Honda'nın yerine. Android'e de geldi. iOS'a da gelmiş ama iOS'ta daha farklıları da var. Bu var. Lexus'u Lexus çıkarmış, markayı gördünüz. Yok, o Lexus değil ya. Bakayım. Lexus değil arkadaşlar. Hyundai'ye benziyor ama. Sonra böyle bir serçe gelmiş. Bununla da iyi videolar çekeriz. Honda'yı falan sonraya koymuşlar. Ben şu arabaları çok beğendim. Bakalım hemen. Hah, bunları. Bakın Mazda X R dört. Mazda R dört bu. Bakın farları açılıyor. Bu da Mazda. Ama kasasını bilmiyorum. Bu gerçek paralı, bu oyunun parası. Bundan kardeşim de var da ona gelmedi galiba. Başka araba da gelmedi gibi. Bir şu, şu da gelmiş. Bakın. Ben bunu çok beğenmedim ama bununla da iyi şeyler yapabiliriz. Pusturuz falan. Bu çok kalkmış. Param yok şu an. Başka ne gelmiş? Başka gelmemiş galiba. Bakalım bakalım bakalım. Başka gelmemiş ki. Aa arkadaşlar. Bakın Ford gelmiş. Vay. Çok güzel arkadaşlar. Buna param yetseydi alırdım ya. Başka ne gelmiş? Bakalım. Benim çok arabam var da dolandırıldım hep. Arkadaşlar. Bir şu şeyle de video çekeceğim. Mesela bu Ferrari'm var. Ay, facecam'i bu tarafa çektim, özür dilerim. Aa, doksan dokuz araba olmuş, fark ettiyseniz doksan dörttü. beş araba gelmiş. Bu var bende arkadaşlar. Ha, başka da araba gelmemiş. Bu video biliyorum arkadaşlar kısa oldu ama güncellemeyi tanıtmak için bu video. Sonra daha da videolar gelecek. Görüşürüz. Bay bay.